Bak şimdi oraya bir kilo köfte söylediği zaman parasını vermediğim zaman ben enişte bir kilo köfte 150 milyon lira yazarım. Dersen sen de Murat da bana derse benim derim bak Murat. Murat derim
Vallahi ne edeyim, mazot almaya gideceğim ya.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldin. O dediğimden. Ya. Dayı satıyoruz mu abi? Kedinin keyfini mi?
<laughs> Kedi kendini baya güzel siliyor da ben de dedim bir hatıra kalsın böyle. Kendini temizliyor musun? Aferin sana, aferin sana. Devam et, devam et. Kendini, sen temiz bir hayvansın. Sen temiz bir hayvansın. Sarı kedi. Aferin sana, aferin sana, aferin sana. Bazı insanlar bile kendini temizlemiyor ama hayvanlar adı hayvan. Aferin sana, aferin sana, aferin sana. Hem temizleniyorsun hem güneşleniyorsun. Tamam, tamam, tamam.